Merhabalar Mucitler Akademisi. Bugün sizler için tuz seramiği yapalım istedim. Ben tuz seramiğimi önceden hazırladım tabii ki. Çünkü size daha hızlı göstermek için. Tuz seramiğine çocuklar bir bardak un, bir bardak su, bir bardak tuz şeklinde onu birlikte karıştırıyorsunuz. Eğer ununuz yeterli gelmediyse biraz daha ekleyebilirsiniz kıvam alması için. Sonra da şekiller veriyorsunuz. Verdiğiniz şekilleri fırında birazcık kurutuyorsunuz. Ee, sonra da onları istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Ama ben kurutmadan önce boyayacağım sizlere göstermek için. Evde varsa kalıplarınızdan kullanabilirsiniz herhangi bir. Ben sizler için bir tane yapıyorum. Gerisini sizlere de ailenizle birlikte devam ettireceksiniz. Evet. Sizler için hemen boyuyorum. Evet, ben bir Evet, ben bir gülen yüz yapmak istedim. Ve sizler için yaptım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.